Evet arkadaşlar, part ikiye hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer yarım saat yapacağım. Az önce kapatmıştım. Video tamamen silinmiş. Buradan devam ediyorum. Üzgünüm. Burada şerefsiz Granny'yle devam ediyoruz. Ama bizi kesmez yani. Granny zaten çirkin biri olduğu için olmaz yani. Kapı açılmıyor ya. Çok sinir kaptım. Telefon da kasıyor, eskidi artık. Şurasını kırabilir miyim? Kıramıyorum. Bakın o kuşa ben çok gıcım. O kuşa yani keşke pompalı tüfek olsa da ya durun lan, pompalı tüfekten vurabiliyoruz. Ama yem daha mantıklı ama. Granny de beslemediği için hemencik satıyor Granny. Oh mis mis. Araba benzini galiba. Hayır ya. Dur, seni sonradan alacağım. Bütün önemli eşyaları bak buraya depolanacak. Tamam mı? Bütün önemli eşyaları buraya depolayacağım. Şuraya atabilir miyim lan? Çok güzel ses çıkıyor lan. Tık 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 tık. Number number. Oh. Çok iyi ses çıkıyor lan, ben bu sesini çok sevdim. Neyse bu sesini alayım. Aslında Granny küçükken benim kankimdi. Bana aşık olduğu için ayrıldım. Sonra ben dedi ki bir gün senin ağzını sıçacağım dedi, çok pişman olacaksın dedi. Merhaba. Burada ne? Oha lan. Burada neyimiz var bir de dur okumaya deneyeceğim. Gaz. Okumaya da bok gibi lan. Gelin bakalım. Gaz. Gaz online. Gaz online. Gaz online. Online. Ne demek istiyor? Küçük çocuklar bir şey. Küçük çocuklar küfür ettirince. Ya oğlum ya, böyle kötü bir son yok ya. Of. Altım yaptım neredeyse ya. Böyle bir şey yok ya. Evet arkadaşlar, reklamlardan sonra yeniden devam edeceğiz. Ee, görüşürüz. Ee, devam edeceğiz yani reklamlardan sonra.
Allah'ım on üç gelsin lütfen.
Evet arkadaşlar, reklam bitti. Şimdi devam ediyoruz. Ee, bence bana göre yarım saatte bitiremeyeceğiz gibi geliyor. Çünkü hemencik üçüncü güne geçtik yani. Zor yani oyun.
Sizin en erken bitirme dakikanız kaç? Bana e, şeyimi bitirmişti. Hızlıca sopayı form oluyordu. Bitiriyordu yani. Hep şeyler falan yapıyordu. Dur lan bir şey. Tamam, burada bir şey yok. Devam. Karını gelsin onu sinir edeceğim. Her tarafını eleteceğim bakın. Arda, Granny ağlar, Arda güler. Bizim çocuklar sonra güler. Ya oğlum bu niye gelmedi böyle ya, korkuyor mu? Galiba Granny korkuyor. Oğlum ne yaptı? Masanın üstüne mi çekti? Ne yaptı bu? Oh, rahatladım. Şurada şeyler mi kırıyor acaba? Hiç anlamadım. Ama number. Gelecek bakın. İki dakika bak. otuz saniye bekleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Aha bak ne oldu? Arkadaşlar tahmin edin hangisi atladım? Bulanların yorumlarını sabitlemeyi deneyeceğim. Yani bir kişinin, ilk bulan kişinin. Hangisi atladım bu? Bu Granny ne yapıyor burada? Haydi number number. Granny'e bence number number şarkısı çok yakışır sizce? Tam o tarafa gitti. Yani o taraf boş. Galiba beni soruyorlar. Ama ben videomu... Allahümme sabbi ala. Burada kanka mı benim? Ya bak ben burada... Bakın. Kalp kalbin sesini dinliyor şu an, kalbime koydum telefonu. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Number onun Gel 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 gel. Oo. Senin tuttuğun dal dal değil kardeş. Bunun ne olduğunu tahmin edenlere yorumunu sabitleyeceğim. Al be, kalmadık. İnşallah bu şeysin. Neyse, tövbe estağfurullah. Abi. Ben annemin kızıyım. Ben de kızımın annesiyim. Hmm, bakın dur. Birazcık şuradan sopasına bakalım. Sopası gayet orijinal. Buradan biri sucuk lan bu. Sucuklu yumurta. Sucuklu yumurta. Granny burayı niye yaptı be? Bu düğme ne alaka? Ha dur lan, size şey diyeceğim. Bunun arkasında duvar var değil mi? Doğru lan. Durun. Ben o tarafta olduğunu biliyorum bebiş. Bu beni nereden gördü? Bu beni nereden görebildi? Granny'nin o kadar boyu yok. Granny ezik diyenler videoyu beğensin. Deli diyenler de abone olsun. İkisini birden yapanlar da Allah'ı çok seviyor. Haydi bakalım. Videomuzu ilk on dakikada bitireceğim bugün. Part üçte ilerleyeceğim ya da part ikide bitiririm direkt ben. Ee, sizi çok seviyorum. Öbür dakikada büyük ihtimalle iki dakika falan oldu. Lan. Kızı oturttu beni. Oğlum oyun gitti. Arkadaşlar ne yapalım? Devam edelim bu bölümden. Baktan kurtulmaya mı denesek ki? Durun lan. Granny Baba Piro çok zeki burada. Ha üstteymiş. Ben nasıl söylemedim lan? Durun merak ettim ben. Oradan yapacağım da nasıl yapacağım? Dur elime bir şey alayım belki olur. Hayır. Granny Allah belanı versin. Arkadaşlar e, bu bölüm başarısız oldu. Bunu nasıl bunu nasıl yap, tamir edeceğimiz, yani oyundan bunu baktan nasıl çıkacağımızı bulanların yorumunu sabitleyeceğim. Her şeyden vazgeçtim. Ama siz yine yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. İyi tatiller dilerim. üç ay boyunca hep birlikte olacağız. Tabii bir ay hariç. Yani şuna bir bakar mısınız ya, ben nasıl ölmedim, ben onu anlayamadım. Dur. Bu ne oğlum, buraya basmam gerekmiyor muydu benim? Kafamı sıkıştırdı bu benim.
Evet arkadaşlar, nasıl kurtulacağımızı bilenler yorumunu sabitleyip kalp atacağım. Herkese görüşürüz. İyi iyi tatiller diliyorum tekrardan. Hayırlı cumalar mesajı Granny hayırlı cumalar mesajı paylaşın yorumlara. Haydi bakalım, görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Yarın yeniden görüşürüz. Allah'a emanet olun. Şu Granny'yi bir de çağırabilir mi son kez? Allah rızası için. Granny abla buradayım burada. Herkese görüşürüz dilerim. Bay bay.